Merhaba değerli dostlarımız. Şu an sizlere e, dar açılı, dikey şekilde büyümüş bir meyve ağacından bahsedeceğim. Bu ağacımız e, Regina cinsinde bir kiraz ağacımız. E, bu ağacımız çok dal fazlalığından dolayı, üzerindeki dal fazlalığından dolayı hep dikey açıda büyümüş. Neden? Çünkü birbiriyle yarışma içerisine girmiş. Bu tür ağaçlarda hep dikey büyüdüğü için dar açılı, birbirine yani birbirine baskı yapan dallar fazla olduğu için değerli arkadaşlar meyveye değil sürekli boya doğru büyüyecek. Bu tür ağaçların nasıl boylarını kısaltabiliriz, nasıl bir ana çatı oluşturabiliriz, düzgün bir form verebiliriz, bundan bahsedeceğim sizlere. Lafı fazla uzatmayacağım. Önce ne yapacağız? Diğer budamalarda bahsettiğim gibi diğer bütün meyve ağaçlarına geçerli arkadaşlar. Tespit çok önemli. Ağacımıza her açıdan bakarak acaba hangi dal hangi dalın yaşam alanını kısıtlamış, bunlara bakacağız. Ee, yaşam alanını kısıtlayan, birbirine baskı yapan dalları çıkartarak ağacın ana gövdesinin hava almasını sağlayacağız. Yani içerideki rüzgar sirkülasyonunu düzgün ve e, e, tam olarak eşit derecede dağılmasını, homojenik olarak dağılmasını sağlayacağız. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle baktım. Bu ağacımız çok dar. Büyük, e, fazla dallar var. Ee, ana liderimize baskı yapan, yani dar açılı baskı yapan dallarımız şöyle gösterelim. Hemen bakın. Şimdi e, ana liderimiz bu. Fakat ana liderimize dar açılı bir dalımız büyümüş. Ağacımız burada bize anlatmak istediği şey var. Yani ağacın dilinden anlayabilmek çok önemli değerli dostlarımız. Ağacımız buradan e, bir yan taç çıkarmış. Dikey ve dar açıda e, lidere bu şekilde gösterebilirsin. Lidere bu şekilde baskı yaparak büyümüş. Fakat demiş ki ben nefes almak istiyorum. Ben bu yan dalımdan değil, yan dalımın dış tarafından, yani e, ben bu taraftan geniş açıda liderimi sıkmadan daha rahat bir şekilde büyümek ve nefes almak istiyorum diye ağacımız bu liderini, yan tacın liderini iptal etmiş ve kendi otomatik olarak budamız zaten burada dışarı doğru bir e, açı vermiş. Biz de burayı sıfır kesim yapacağız arkadaşlar. Sıfır kesim derken tırnak, şu şekilde tırnaklı kesim değil. Burası, burada bir tırnak bırakmayacağız. Bu tırnak ağacın ölmesine, sakızlanmasına sebep olur. Sıfır bir kesim yapacağız. Ağacı geniş açıda dışarıya doğru yönlendirerek hayatını buradan idame ettirmesini sağlayacağız bu yan dalımızın. Bu şekilde sıfır bir kesim yaptım. Sonra ağacımızın yan tacımız yine dikey olarak büyüyor ama buradaki yukarıdaki taçlara şey veriyor arkadaşlar, baskı yapacak. Biz ne yapacağız? O baskıyı azaltmak, buradaki e, yukarıdaki taçlara e, daha güzel bir yaşam alanı sağlayabilmek için bu yan tacımızın da boyunu bu şekilde kısaltacağız.
Ee, diğer dala gelelim. Diğer dalımızı aynı şekilde, bu dalımızı kestik. Yan tacımızı dışarı doğru açtırdık. Ee, bunu da aynı orantıda dışarıya doğru giden güzel bir dala bırakacağız. Ee, lakin e, çok baskı yapıyorsa bir alttan keserek, yani burada ağacın rahat bir şekilde rüzgar sirkülasyonunu sağlamasını yapacağız arkadaşlar. Dışarı doğru açtırıyorum. Evet, sıfır kesim yapıyorum. Bu şekilde sıfır kesim yaparak ağacımızı dışarı doğru açtırmaya başladık. Yan taçlarını açtırdık şu an. Burada yine bir dalımız var. Gel bu taraftan. Bakın burada bir dalımız var. Ağacımızın yan tacı, biraz uzaktan çekersen. Ağacımızın yan tacı arkadaşlar dikey olarak büyümüş ve içeriye doğru baskı yapmış. Biz yine aynı şekilde burada sıfır bir kesim yaparak geniş açıda kırk beş derecelik bir açıda ağacımızın yan tacını dışarı doğru açtırdık. Bu ağacımızı yan dışarı doğru açtırırken lütfen şuna dikkat edelim değerli dostlarımız. Ağacımız çok e, yatay olarak değil, yüz seksen derece değil, kırk beş derecelik açılara sahip olmamız lazım. yüz seksen derecelik komple böyle bir açılım yaparsak ne olur? Bu şekilde çok yatay bir dala tercih ederek dışarıya açı verirsek güneş ışınları buraya dikey olarak nüfuz ettiği için ağacımızın buradaki iletişim demetlerini, yani liflerini, yani daha da açık damarlarını güneş yakıp zarar vereceği için bu ağacımız su kaybına neden olur ve bu ağacımızın bütün e, hayatı ölmüş olur arkadaşlar. Ağacımızı yıpratmış oluruz. Su kaybından dolayı ağacımızın bu dalından verim alamayız değerli arkadaşlar. Evet, diğer taşlarımızı da aynı şekilde hemen kesimini yapıyorum. Dışarı doğru açtırdım. Evet, az önce kavak ağacı gibi dimdik e, dar açıda büyüyen ağacımızı dışarı doğru açtırdık. İçeride hava sirkülasyonunu ve güneşin rahat bir şekilde almasını sağladık. Şimdi sıra gelelim lidere. Lideri ne yapacağız? Bu tür ağaçta liderlerin kısalması çok önemlidir arkadaşlar. Biraz uzak çekersen göstereyim. Ağacımızın gövde kalınlığıyla boyunun arasında çok büyük bir orantısızlık var. Bu orantısızlığı orantılı bir şekilde kendi kontrolümüz altında ağacı aşağıya doğru düşürerek, yani boyunu kısaltarak işçilikten tasarruf edeceğiz. Ağacı güçlendireceğiz ve ağacın istenen forma gelmesini sağlayacağız. E peki nasıl yaparız? Nasıl yaparız dersek arkadaşlar şöyle ağacımıza bakalım bu taraftan. Ağacımıza bakalım. Ağacımızın boyu bize istenilen boy üç buçuk dört metre. Benim boyum bir seksen arkadaşlar. Şu şekilde yaparsanız, orantılarsanız hemen hemen benim boyum kadar daha yukarıda var. Ve fazlası bu ağaca artık haramdır arkadaşlar. Çünkü besleyemeyecek. Kavak gibi gidecek. Biz ne yapacağız? Uygun olan tacımızın boyunu kısaltırken lütfen bak buralardan kazık gibi kesme yok. Buradan Tam tacın ortasındaki lideri keserek burada bir çanak oluşturacağız. Ve liderimiz artık şu ağacımıza şu mesajı veriyor. Sen yukarıya gitme. Yukarıdaki dalını kestik. Altta sana bırakmış olduğumuz dalları daha iyi besle, güçlü, kalın ve enerjik bir şekilde hayatına devam ettir diye bu mesajı da ağacımıza verdik. Evet değerli dostlarımız, şimdilik videomu kısa kısa tutuyorum. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir şey olursa, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa gerek sosyal medyada gerek sahada sizlere her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinde budama çalışmalarımız devam ediyor. Ee, bizlere ulaşabilirsiniz. Sahada eğitim almak ya da e, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa misafirimiz olur, çayımızı içersiniz. Bunlardan kesinlikle bir ücret talep etmiyoruz. Çünkü her şey vatan için arkadaşlar. Allah'a emanet olun.